Boğa, sabit burç. Onunla birlikte karşı aksındaki sabit burç akrep. Onun dışında kova, aslan yine sabit burçlar.
Tamam.
Bu burçlar çok e, etkilenecek. En çok etkiyi alacaklar. Çünkü bu grupta olacak tutulma.
Hı hı.
Ee, özellikle de burada bu burçlarda ve tabii ki diğer burçlarda da e, beş derecede olacağı için bir ile on derece arasında gezegenleriniz varsa çok daha yoğun etkiler alacaksınız. Tabii ki bulunduğu konum ve açılar çok önemli size getireceği etkiler açısından.
Hı hı.
Ee, bu anlamda boğa, akrep, kova ve aslanlara diyoruz ki dikkatli ve temkinli olun. Evet, değişim olacak. Değişim olurken de bir şeyler değişirken ya da bazı şeylerle yüzleşirken e, bu bazen acıtıcı olabilir ama artık bu son nokta boğa, evet, olması gereken olacak ve bizi çok daha iyiye götürecek diyelim.
Olması gereken.
Sağlığımıza mutlaka özen göstermeliyiz. Aslında bütün herkesin bağışıklık sistemine çok dikkat etmesi gerekir. Bu aynı zamanda hani bağışıklığımızla da ilgilidir. Ee, o yüzden buna dikkat edelim.
Hı hı.